Türkiye'deki en iddialı boz kangal'la yan yana izleyebilir miyiz abi?
O konuda çok mütevazı olmayacağım. Kesinlikle Türkiye'deki en iddialı boz köpek budur.
Diyebiliriz.
Çok elimizden köpek geldi geçti bu arada. Ürettiğimiz üzerine çalıştığımız da çok köpek var. Renk olarak da böyle çok kusursuz. Son yıllarda gördüğüm en iyi köpeklerden bir tanesi.
Tek renk bir köpek. Burası toplamda 100 civarında köpeğin olduğu bir tesis.
Şu an tam 100 yetişkin köpeğimiz var.
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı noktalarını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Kangal'ın ana vatanı Sivas'tayız. Türkiye'nin en büyük kangal çiftliklerinden birisi olan Truva Kangal'dayız. Değerli dostum, abim Cahit Akgül'ün yanındayız. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
İyiyim, çok şükür. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür bizdeyiz. Abi her zamanki gibi yine efsaneler Truva Kangal'da. Yine muazzam bir boz renkte orijinal Kangal çoban köpeği nedir sorusunun cevabı olan bir köpekten videonun açılışını yaptık.
Evet kardeş.
Abi izleyenler öncelikle bu güzel boz erkeği tanımadan önce seni bir tanısınlar. Cahit Akgül kimdir? Truva Kangal nasıl oluştu? Burası nasıl bir tesis? Biraz izleyenlere bilgi verebilir misin?
Ben Cahit Akgül, Sivas merkez doğumlu. 17 yıldır çiftlik hayatım var. İşte kangal köpeğimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar veya bildiğimiz kadar.
Evet. Ne yapıyorsun öyle?
Vallahi bir merak, daha çocukluktan da işte daha önceki videolarda da söylediğim gibi çobancılık falan da yaptım. Ta o zamandan bir aşinalık var. Sonradan da işte bizim meslek normalde ayakkabı imalatçısı. Dedik ki böyle bir merakımız var, hevesimiz var. Böyle köpeğe yöneldik. Bu işi yapmaya başladık. 17 yıldır çiftlik hayatımız var.
Süper. Zaten bizim takipçilerimizin büyük bir çoğunluğu seni biliyor. Seninle birlikte birçok videoya imza attık.
Evet, doğru.
Ben Sivas'a geldiğimde Cahit abinin yanına hiçbir zaman uğramadan Sivas'tan çıkmam.
Eyvallah.
Sağ olsun hem çok güzel bir insan, kalbi güzel bir insan, 10 numarada misafirperver bir insansın abi.
Sefalar getiriyorsunuz.
Ben buraya geldiğimde kendimi kendi evimde gibi hissediyorum.
Teşekkürler kardeşim.
Ve her geldiğimde mutlaka mutlaka bir sürprizle karşılaşıyorum.
Tabii ki. Evet, evet.
Cahit abi, Türkiye'de bitmek bilmeyen bir kangal tartışması var. Biliyorsun yıllardan beri kangal çoban köpeği şöyle olmalı, kangal çoban köpeği böyle olmalı, bu kangal, bu kırma, bu melez.
Evet.
Şimdi kangalı tarif etmeden videodaki köpekte ne görüyorlarsa kangal bu diyebilir miyiz?
Tabii ki. Kesinlikle.
Değil mi?
%100 net.
Yani
Ve çok doğru bir kangal köpeği. Ölçü olarak da yani çok elimizden köpek geldi geçti bu arada. Ürettiğimiz üzerine çalıştığımız da çok köpek var. Renk olarak da böyle çok kusursuz. Son yıllarda gördüğüm en iyi köpeklerden bir tanesi.
tek renk bir köpek. Evet, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Türkiye'deki en iddialı boz kangal'la yan yana izleyebilir miyiz abi?
O konuda çok mütevazı olmayacağım. Kesinlikle Türkiye'deki en iddialı boz köpek budur diyebilirim yani.
Diyebiliriz. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Videodan açık çağrı.
Bende Truva'dan daha güzeli var. Cahit abimin yanına ziyarete gelirim. Karşılıklı köpekleri karşı karşıya koyalım diyenleri de bekliyoruz. Videodan açık çağrı.
Aynen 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 kesinlikle öyle.
Tamam abi. Tabii işin esprisi bir yana, herkes de iyisi var.
<laughs>
Herkes de iyisi bitmez ama bu kadar güzel bir köpeği bulmuşken de ben de iddialı bir giriş yapalım istedim abi.
Eyvallah eyvallah. Valla Birol dediğim gibi işte köpek 6 yaşında. Yani epey köpek besledik. Bayağı köpek geldi geçti. Ama bu köpek bir farklı karakter olarak da artı böyle bir baskın bir karakteri var.
Evet abi, benim en sevdiğim özelliklerinden birisi ne biliyor musun? Orijinal kangal köpeği tarifi var ya. Bu köpek hem o tarife uyuyor hem de o tarife göre oldukça kalın ve gövdeli bir köpek. Yani ince kesim, ince kemik değil.
Evet evet.
Yani diyorlar ya mesela köpek büyüdükten sonra kafa siması bozulabilir.
Evet.
Büyüdükçe o ifade bozulabilir, kemik bozulabilir diye. Bu köpek tahminimce 80 santimin üzerinde bir köpek gibi görünüyor.
80, 81 82 ne tam aşırı kalın. Yani köpek yanında 80, köpek yanında 85 gibi iddialı bir köpek.
Evet, hem de gövdeli ve kafalı. Çok güzel. Kesinlikle. Bir de şu anda aklı kızandaki dişi de arkadaşlar. Olmazsa biz adamı böyle daha ikilemde bırakmadan sevgilisinden buluşmalarını sağlayalım diyorum Cahit abi.
<laughs> Evet evet bunu.
Dişinin yanına doğru bir yavaş yavaş götürelim. Hem de o da kendini biraz bir teşhir etsin. Gel Truva.
Aynen öyle.
Hadi gel. Seni kız arkadaşının yanına götürüyoruz. Anam nasıl gidiyor? <laughs> Dünden razıymış gitmeye.
Öyle hazır ha.
Dişi de hazır.
Bir eş oldu zaten.
Aynen tam gününde.
Allah Allah dur dur.
Truva hemen yapıştıracak abi.
Dur dur.
Gel.
Şey yapak.
Gel Truva, bak gidiyor. Götürüyorum kız arkadaşını. Gidiyor gidiyor.
Bak bak bak.
<laughs>
Neyle namussuz. Allah Allah.
Gel kızım.
Allah Allah.
Abi ne kadar kızancı bir it ya.
Öyle.
Görüyor musun? Çadır karıştı arkadaşlar az önce burada. Videoyu kesmek zorunda kaldık. Bir tane küçük enişte var. Bakın arkamızda nasıl hırslanıyor. Abi muazzam bir karakter. Bak dişi köpek kızanda kızanını kıskandığı için hem dişiden kıskanıyor hem erkekten kıskanıyor. Çok ilginç bir şey bu.
Aynen öyle.
Ben ilk kez görüyorum yani dişiden kıskandığını.
Tam olması gerektiği gibi işte.
Değil mi?
Eşini koruyacak.
Abi gerçekten muazzam fizikli bir köpek.
O karakter olmak zorunda.
Cahit abi, senin gibi yıllardan beri Kangal'la uğraşan bir ismi bulmuşken şimdi Bozkarabaş köpeklerden buraya 7-8 tane farklı kesimde köpekler topladık. Bunu da Cahit abi dedi ki özellikle yapalım, bir bilgilendirme videosu olsun insanlara.
Evet.
Burada bu kadar fizikli, bu kadar yakışıklı, bu kadar gövdeli bir köpek aynı zamanda da dişisi için de ne kadar sahipleniyor.
Tabii ki.
Yani tam olarak bir Kangal karakterini yansıtıyor şu anda abi.
Kesinlikle aynen o. Tam olması gerektiği gibi doğru bir köpek işte.
Evet.
Yani her şeyiyle bir bütün diyelim.
Truva. Evet.
Her şeyi üçü bir arada gibi düşünelim.
Aynen. Bir de şu var, köpekler yaşlandıkça abi bir de büyük olduklarında tatlı tatlı böyle hafif bir şey yapıyorlar. Gerdan yapıyorlar.
Evet.
İnsanlar da zannediyor ki bu gerdan köpeğin simasını bozuyor. Halbuki alakası yok. Bana göre her şeyinden eksiksiz bir köpek yani.
Ye. Tabii biraz da yelesi olacak sadece gerdansız olmaz.
Değil mi? Büyüdükçe şey yapıyor. Şimdi Cahit abi yıllardan beri Kangal köpeğinden ilgili bir isim değerli dostlar. Ben sizlerin de yorumlarını almak istiyorum. Truva'yı nasıl buldunuz fizik olarak yorumlarınızı eklerseniz sevinirim. Buraya Cahit abi birbirinden farklı 7-8 tane boz renkte, karakteristik renkte Kangal çoban köpeğini topladı. Ve dedi ki Birol, bu videoda izleyenlere Bu köpeklerin kemik yapısının, yüksekliğinin farklılık gösterebileceğini izleyenlere gösterelim.
Tabii ki.
Yani boz kangal denildiğinde akla gelebilecek farklı farklı örnekte köpekler var.
Hepsi kangal. Tabii hepsi kangal köpeği ama işte biraz daha minyon olabilir falan gibisinden. O onu kangaldan ayırt etmek değildir yani. Biraz daha minyonu çıkar, biraz daha kalın cüsselisi çıkar. Ama buradakilerin misal hepsi boz karabaşta. Ölçüler biraz farklı ama doğru fizikte, doğru posta, doğru işte göz şeklinde falan.
Kesinlikle. O zaman eskiden rica edelim abi. Mesela bir tane arkadaşlar ince kemikli bir erkek var burada ama tay gibi yürüyor. Onu bir alıp gezdirebilir miyiz? İzleyenlerimize bir gösterelim o erkeği.
Şimdi bu da bir kangal köpeği ama ebat olarak Truva'dan küçük, anatomi olarak, fizik olarak, sima, ağız, göz yapısı olarak aynı doğru kangal.
İşte herkesin söylediği o kurt bakışlar bu köpekte de var.
Tabii ki var, tabii ki.
Mesela abi bu da Truva'dan kemik yapısı olarak biraz daha ince ama aynı sima, aynı kemik, aynı post.
İnce, aynen öyle.
Bu şöyle diyebilir miyiz? Nasıl bir elin beş parmağı birbirinden bir değilse Kangal'da da böyle farklılıklar olabilir mi?
Farklılıklar derken fiziksel aynı olacak, postur, işte göz rengidir, göz simasıdır falan kesinlikle aynı olur olacak ama ebat olarak biraz küçüktür diyelim.
Yok, şundan bahsediyorum. Hani elmayla portakal, portakalla mandalin değil.
Değil.
Elmanın birisi acık kabadır.
Evet.
Birisinin işte kırmızısı boldur, birinin beyazı boldur. Ufak tefek böyle kırçıl renkten bozu gibi ama elma elma nihayetinde değil mi?
Tabii ki öyle. Şöyle diyelim, orantılı bir doğru köpek diyelim.
Evet.
Yani küçük ama orantılı. Bu da bu ebatına göre bu ağız, bu köpeğe normal. Truva'ya göre de o kalıba göre de o ağız normal.
Aynen.
Bu da doğru bir kangal köpeğe. Karakter olarak da biz daha çok karakter özelliklerine çok bakıyoruz. Doğru bir karakterde bir köpek. Bunu şimdi göreceğimiz burada bir iki tane daha kasalı kemikli dişi var. Onunla daha büyütmeye çalışıyoruz. İshak gibi düşünelim.
Yani mevzu şu, sen burada üretim deneyimi kazandıkça elimizdeki erkek karakter olarak güzel, fiziksel olarak diyelim ki eksiklikleri var. O eksiklikleri o fiziksel özellikleri olan dişiyle birleştiriyorsun.
Daha büyük kalın dişilerle bunu bir tık daha büyütüyoruz. Bir de köpeğin bu arada köpek küçük ama büyüdüğü ortam da çok önemli.
Değil mi?
Sürüdeyse veya hastalık geçirmişse biraz daha böyle minyon kalabiliyor. Mesele köpeğin o kangal özelliklerini taşıması ve en önemlisi karakterini taşıması. Yoksa bu köpeği bir tık daha büyütebiliriz.
Evet.
O pek sorun değil.
O zaman diğer bozların da yanına doğru gidelim yavaş yavaş. Mesela burada yine iki tane dişimiz var. Hatta erkeği de dişinin yanına alalım abi. Mesela eşleşmedeki açıklar nasıl kapanıyor? Diğer takipçilerimiz de izlerlerken bu örnekleri görsünler. Mesela arkadaki dişi ne kadar fizikli bir dişi maşallah, nazar değmesin.
Evet.
Gel kızım gel.
Aferin kızım, aferin bakayım.
Evet.
Mesela bu da
İşte bu da doğru bir kangal köpeği. Daha kalın cüsseli. Bunun onun eşleşmesinden daha kalın, daha doğru fizikli, düzgün fizikli köpekler türer.
evet. Ama hepsi tek renk abi köpeklerin.
Ama bunu tabii ki.
Maşallah nazar değmesin. Cahit abi de bozlar var, kırçıllar var. Ne ararsanız hepsi mevcut.
Evet çok.
Arkadaşlar burası toplamda 100 civarında köpeğin olduğu bir tesis.
Şu an tam 100 yetişkin köpeğimiz var.
Köpeklerin düzenli olarak arkada salındığı bir salım alanı var. Aynı zamanda da karakterlerini kaybetmemeleri adına Cahit abi sürekli olarak da koyun da tutuyor.
Koyun da bulunuyor, evet.
Yavrularının hepsi standart koyunun içerisine doğuyor ve koyunlarla bir arada büyüyorlar.
Aynen öyle, kesinlikle.
Evet. Hemen yanında da bir tane enik var burada. Tamam.
Gel bak, dur dur kızım, dur dur dur. Aferin kızım, dur dur dur.
Merhaba diyor. <laughs> Beni de sal, beni de sev diyor.
<laughs> Gel bak, gel gel.
Gel kızım, gel.
Aferin kızıma. Bu da işte Truva'yla eşlediğimiz dişi.
Abi ikisinden muazzam yavrular çıkar gerçekten.
Evet. Aynen öyle. İnşallah bunlardan damızlık da tutacağız. Bir dakika.
Truva'yla bu sene yarışmalara katılacak mısın?
Nisan'da ilk yarışmasını görecek işte. Bu sene bütün yarışmalara Truva'yla gideceğim.
Ben merak ediyorum abi dereceleri bakalım. Yani yarışacağı rakip köpekleri de çok merak ediyorum ama çok iddialı bir rakip gelmezse ikinci olma şansı bence çok düşük.
Rakip var birkaç tane iddialı rakip var. Zaten iki tanesini, üç tanesini ben verdim.
Vallahi mı?
Evet.
Kendi köpeklerinden mi yarışacaksın abi şimdi?
<laughs> Evet.
<laughs> Kendi kendine rakip yarattın.
Yine var. Yine birkaç arkadaş da benim vermediğim köpekler de var rakip.
Evet.
Bakacağız doğru. En iyisi hangisi bakacağız veya en doğru köpek.
Bu da çok keyifli ve güzel bir dişiymiş abi.
Evet, çok güzel bir dişi.
Tam bayıldım yani aşağı yukarı 74-75 santim civarında oldukça kasalı, baldırlı, gövdeli güzel bir köpek işte. Karakteristik kangal özelliklerinin tamamına sahip. Ben izleyenleri de artık yorduğumuzu düşünüyorum abi. Mesela biz yormuyoruz da şu anlamda. Gerçekten kangal köpeğini artık bence Türkiye anladı.
Aslında şu orada bir ayrıntı var.
Değil mi?
Kangal köpeği o kadar net bir köpek ki artık yani dışarıdan da takip edenler bile baktığı zaman ya bu köpek kangal köpeği diyor.
Diyor değil mi?
Aslında biz bunu çok karıştırıyoruz.
Doğru söylüyorsun abi.
Köpekte bir sima var, bir görüntü var. Baktığın zaman ya bu köpek kangal köpeği ya da diğerine baktığın zaman ya bu köpekte bir farklı bir şey var diyebiliyorsun aslında.
Evet, bir de şöyle bir tabir var. Ben senin görüşünü de almak istiyorum abi. Ben Bahri amcaya sordum. Bahri amca bana şöyle cevap vermişti. Soruyu sormadan cevabını vermiş oldum. Kusura bakmayın ama eski köpekler hep en küçüğü Truva gibiydi diye anlatılıyor. Ama Bahri amca da diyor ki kardeşim bunun irisi de vardı. İncesi de vardı diyor zamanında. İncesi de gidebiliyordu kurda, irisi de gidebiliyordu diyor.
Tabii ki karakter sabit diyelim yani.
Evet.
Kangal köpeğindeki karakter, fiziksel özellikler sabit ama şu var. Eskiden köpek seçimi en iyisini, yavrunun en irisini misal seçilip damızlık olarak tutulurdu. Yani seçilirdi.
Evet.
Böyle bir popülasyon önceden yoktu. Sürü sahibi de yavrunun en liderini, en büyük olanını seçiyordu ve büyüterek devam ediyordu.
Abi videoya kaçak izleyiciler gelmişler. Parasını ödemeden izliyorlar bizi bak.
<laughs> Evet.
<laughs> Yandan bunlar ne yapıyorlar diye ya, maşallah nazar değmesin.
Bak orada da bir boz dişimiz var, onu da getir.
Lafını böldüm. Çok komik geldi. Hepsi birden bize bakıyorlar bir anda koyunları bunlar ne yapıyorlar diye.
Evet. Aynı koyunculukta da öyle. İşte damızlık olarak daha büyük Dişiyi tutarlar, dişi koyunu tutarlar. O nesli büyütürler.
Evet.
Artık vatandaş köpek olayı çok falan, alternatif çok. İşte koyunculuk falan azaldı. Kangal köpeği de bayağı bir tükenmeye yüz tuttu falan. Önceden koyunculuk çoktu. Vatandaş iri köpeği seçiyordu arasında.
Evet, bir tane daha boz dişi geldi mesela.
İyi, evet.
O da çok güzelmiş maşallah. Nazar değmesin abi. Kızım ne oldu? Bir de bu koyuna alışkın köpekler genelde abi bizim bu kameramızdan hep ürküyor.
Evet, ülke. İşte doğasında da işte biraz ya kangal köpekler aslında görmedikleri bir şey sosyal değiller. Hep yabani gibiler.
Değil mi?
Tabii. Ama alıştıktan sonra çok sosyaller.
Aynen. Abi küçük enişteye bayıldım. Yani küçük enişte herkesin aradığı bir köpek bence.
Oo, bu şera. Gel bakayım, gel gel gel. Aferin.
Herkesin aradığı bir sima abi. Değil mi?
Evet.
Yani kangal ifadesi, kangal göz rengi, ağzı, yanlarındaki yanaklarındaki sakalları, makalları, tahliye dudaklarının sarkık olmaması.
Tabii ki bunun işte bir tık daha büyüğünü yani beslemek ister millet.
Süper.
Biz de öyle. İşte bunu biraz daha büyütmenin peşindeyiz. Bir de tabii büyüdüğü yerde de dediğimiz gibi işte bakımla da alakalı hastalık geçirmiş olabilir falan. Aslında çok ağaç.
Ama çok cesur. Yani az önce hiç Truva mesela ondan fizik olarak büyük ititi bilir ya. Doğru muyum?
Evet, kesinlikle öyle.
Şey yapmadı, sakınmadı kendini Truva'dan yani.
Bu köpekte farklı bir cesaret var bu arada. Aşırı psikopat.
O zaman boşuna küçük enişte demiyoruz abi.
He vallahi öyle.
<laughs>
<laughs> Şimdi Birol kardeş diyoruz ya işte eşleştirmelerle erkek küçükse büyük bir dişiyle falan. Şimdi bir anneden iki tane çıkan yavruyu göstereyim.
Anne bu.
Anne bu.
Evet.
Oğlu ve kızı. Bunların babaları da normal işte Truva kadar bir köpek değildi.
Evet, bakın arkadaşlar gerçekten güzel bilgiler. Anne hem biraz cıbır postlu hem de birazcık ince kemikli bir dişi. Ama çok güzel bir siması var.
Evet.
Devamında Cahit abinin üretim deneyiminden birlikte eşleşme yapıyor. Doğru erkeği seçiyor.
Evet.
Bakın altından gelen köpeklerin hem kemiği artmış hem sima da güzel hem de post gelmiş abi köpeklere.
Bak tabii ki öyle. Tabii ki. Bak dişi bu. 11 ayında bir dişi. Postur, simadır, kalınlıktır işte anneye göre. Bu misal bu da dişi. Bu ikisi anne gibi. Anne 6-7 yaşında. Bu dişi de 4-5 sefer yavruladığı zaman bu anneden çok kalın ve büyük bir dişi olacak.
Evet, olmazsa şöyle biraz daha geniş açıdan ikisini birden gösterelim abi izleyenlerimize. Aradaki farkı görmüş olsunlar. Annesinden şu anda yavrusu yan yana yatıyor arkadaşlar. Anne bakın biraz daha ince kemikli ve biraz daha cıbır postu ona göre. Yavrusu da ona göre daha kalın kemikli, daha iri yapılı ve daha güzel postu var.
Evet. Bu da onun erkek kardeşi aynı batım. Bu da işte Truva kadar ebatlı ağız falan olarak şimdiden o 11 aylık. Bu da iddialı bir yavru. Bu da yarışmalara girecek bir o.
Evet.
Bu kendi yetiştirdiğimiz bir köpek. Gel bak. Gel gel gel. Güzel.
Gel, gel, kalk, gel.
İşte
Verelim mi gezdirme Cahit abiye?
ver bakayım kardeş. Şu şeyi de çıkart.
Cahit abi de onu dolaştıralım. Bacısını mı?
He, bacısını da çıkart. Bak şimdi kardeş. Bu da en yüksek sallı enikliğine göre bir Truva kadar olacak bir köpek.
Gelin bakalım.
Çok iddialı. Bak, bacısı daha katı.
Evet.
Annelerinden çok daha üstün yavrular çıkmış abi.
Tabii tabii.
Baksana bir de ikisi de CNC tezgahından çıkmış kadar ikiz gibi benziyorlar birbirlerine.
İşte doğru köpek de o.
Maşallah, nazar değmesin.
Kangal köpeğinde 10 yavrudan 8'ini birbirine çok yakın görmek zorundasın.
Harikalar.
Doğru köpekse.
Değil mi abi?
3 tane farklı köpek varsa bir gariplik vardır.
Muhakkak içeride bir istenmeyen bir kan var demek oluyor.
Tabii ki. Tabii ki öyle.
Evet abi, Truva arkada heyecandan bekliyor. Videomuzun asıl şampiyonu, asıl konusu diyor ki oğlum benim haricimde herkese tanıttınız.
Bağla kardeş.
Beni buraya attınız, kız arkadaşımdan da ayırdınız diyor. Truva nerede? Nerede dişi? Hani dişi? Nerede oğlum dişi?
Bağla.
Hı? Ay maşallah sana, aslan gibisin ha. Aslan oğlum benim. Evet değerli dostlar. Orada kızanda dişi var. Kızanda dişi olduğu için de otomatikman erkek köpekler birbirine yükleniyorlar. Biz de Truva'yı alıp biraz çiftliği gezdirelim dedik. Abi bu kadar köpekle uğraşmak zor olmuyor mu ya?
Eyvallah, çok zor.
Hay maşallah. Şimdi bak daha fazla kendini göstermeye başladı köpek. Araziye çıkınca ey maşallah sana, aslansın lan sen. Bak o kadar köpek onu avlıyor.
Evet. Hiç umurumda değil.
Adam da diyor ki ben buradayım, hiç umurunda değil. Tam bir karakteristik kangalın kuyruk tutuşu, her şeyinden nazar değmesin abi, çok güzel.
Bak orada dişiye bile diş kızağım var diye tepki gösteriyor. Burada o kadar sese hiç dönüp bakmıyor.
Hiç umursamıyor. Gel gezelim hadi, gel. Hay maşallah sana. Bak burada kuzular var. Gel kuzulara merhaba de. Cahit abi inşallah daha nice kupalar kazandırır sana. Zaten senin ofis şampiyonluk kupalarından dolu.
Evet.
Muhakkak eminim Truva da onların yanına bir kupa ekleyecektir.
Evet.
Yani benim çok sevdiğim köpekler. O kuyruğunun ucundaki tatlı böyle olta kancası gibi kancasından, her şeyinden anlatıyor kendini.
Evet. Zaten evet, çok birinci köpek çıkarttık. Bu da Truva'da yeni birincimiz inşallah. İddialıyız daha.
Şey değil mi? Dünya şampiyonu olan Zorro'nun X-Large'ı değil mi?
Zor o. Büyüyor evet.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani silik maskelerinden renk düzenlerine kadar Zorro'yu andırıyor. Ama Zorro'dan kalıplı bir it. Çok kalıplı it yani. Aralarında çok fark var.
Evet, aralarında bir 4 santim var. Daha kalın kemikli. Aynı zaten pıtır pıtır, bu da onun gibi yürüyor falan.
Evet.
Bir Zorro'yu bir tık büyük köpek daha deseydik yani olsa daha iyi olur diyorduk. İşte bu da o köpek işte.
Aynen. Bu da Zorro'nun X-Large'ı.
O da çok doğru bir kangal köpeği. Zaten kendini kanıtlamış ama bunun bir tık büyüğü.
Ben bir deneyeyim mi yürümeye abi?
Tabii tabii, aynen yürüt.
Hadi gel bir yürüyelim senden. Gel. Hadi gel. Koş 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 hadi. Gel. Gel. Haydi Truva. Haydi Truva. Haydi. Haydi haydi haydi.
Aferin lan, aferin lan.
Haydi haydi aslan. Maşallah sana be. Vallahi abi rahvan at gibi. Harika. Nazar değmesin. Müthiş.
Bir de önlere böyle bileğe kırarak atması falan çok iyi ha.
Aynen. Hadi gel bir daha dönelim. Çok gaza geldim. Gel. Yarışmaya girdim gibi hissettim kendime.
Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Şimdi çok köpek geldi geçti. Truva'yı kesinlikle üreteceğim bir köpek.
Evet.
Seneye inşallah bunun oğullarıyla daha güzel videolar, bunun daha iyilerini üretmeye çalışacağım.
Abi zaman gerçekten hızlı ilerliyor. Senden tanışalı ciddi bir süre oldu.
Evet.
Neler geldi, neler geçti.
Neler geçti.
Daha da nelerini üretirsin Allah'ın izniyle.
Yani evet, ürettiğimiz köpekler zaten belli ortada. Tam 3 dişiye işledik bunu kardeş.
Evet.
10 gün içerisinde.
Abi sen zaten tüm Kangal camiasının tanıdığı mütevaziliğiyle, efendiliğiyle, adamlığıyla, alçak gönüllülüğüyle bilen bir adamsın.
Teşekkürler. Eyvallah eyvallah.
Ama ben dedim ki abi bu konuda alçak gönüllü olmayalım. Gerçekten çok iddialı bir boz kangal.
Evet.
Türkiye'nin en iddialı boz kangalları arasında fiziksel özelliklerinden tabii ki de 6 yaşında bir köpek 3 yaşında olmuş olsa daha hareketli olur. Çünkü kangal köpeği yaşını aldıkça boşa boşa hareket yapmıyor.
Sakinleşiyor. Tabii sakinleşiyor.
Daha oturaklı bir hayvan haline dönüşüyor.
Oturuyor.
O yüzden bu videoda size Truva birazcık sakin görünmüş olabilir. Ama az önce dişisini almak için kendini parçalıyordu, havaları yırtıyordu. Ben bir tehlike olmasın, diğer erkek köpekler birbirine girmesinler diye ortamdan hemen hızlıca Truva'yı uzaklaştırdık.
Ya bu köpek bu arada çok asi, çok böyle sert bir hayvan.
Şu erkek tersleşmeden biliyor musun?
Ama böyle mesela alan koruması falan var. Sahibi yanında birinin eline verdin sanki köpek o adamın. Ha, normalde de alan koruması çok iyi.
Evet. Ne adamcı yani normalde.
Adamcılığı var evet.
Abi ben sen yokken çiftliğe girdim.
Yerinde var.
Karşıdan yerine geldim. Bana böyle bakıyor. Oğlum dedim, adını da bilmiyorum ya şimdi. Boz moz gelmel yapıyorum. Baktım donuk bakıyor yani. Baştan böyle bir tedirgin oldum. Sonra elime gezdirmeyi aldım. Gel seni gezdireceğim falan. Yine böyle bir yaklaşmadı ama bir cesaret ettim yani dokunmaya yanına gidip.
<laughs> O biliyor, bilir ya ne niyetle geldiğini biliyor.
Kime ne yapması gerektiğini biliyor. Evet değerli dostlar, Cahit abiyle birlikte bir videonun daha yavaş yavaş sonuna geldik. Bu videoda milli değerlerimizden birisi olan Kangal çoban köpeğinin karakteristik rengindeki boz kangalların farklı kalınlıklarda, farklı büyüklüklerde dişi ve erkek olarak ellerimizden gelince örneklerini Cahit abiyle birlikte göstermeye çalıştık.
Evet.
Sürçülisan ettiysek affola ama herkes senin kalbini biliyor abi.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Estağfurullah, o ne demek. Eyvallah, teşekkürler.
Bu arada şunun da altını çizmek istiyorum. Son videolarımın birçoğunda burnumda bandaj görüyorsunuz. Gönül istiyor bu bandaj olmadan video yapayım ama bir operasyon geçirdim. İnşallah tez zamanda sağlığımıza kavuşup bandajsız olarak videolara devam edeceğiz. Kimseyi videosuz bırakmayayım diye böyle devam abi işine.
Geç. Bravo vallahi, iyi çalışıyorsun. Geçmiş olsun bu arada da kardeş.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.